bin dokuz yüz üç yılında Madame Curie radyoaktivite konusundaki öncü çalışmaları sebebiyle Nobel ödülünü kazandı. Fakat herkesin gözden kaçırdığı bir nokta vardı. Elektromanyetik dalgalar sanıldığı kadar masum değildi. Madame Curie, radyasyonun sebep olduğu bir kan hastalığı nedeniyle öldü. Artık günümüzde ani ölümlerin bir sebebinin de elektromanyetik dalgalardan kaynaklanan bir kan hastalığı olduğunu biliyoruz. Evlerimizde yaygın olarak kullandığımız boyaların ham maddelerinden biri zararsız olarak görülen kurşundu. Bilim adamları kurşunun insanları zehirlediğini keşfedene kadar ham madde olarak kullanılmaya devam etti. seksenlere kadar sigara kaynaklı hastalıklar sebebiyle birçok ölüm kayıtlara geçmişti. Ancak yetkililer güçlü tütün endüstrisi lobisine karşı gelmeye istekli değildi. Maalesef gerçekler canımızı çok acıtacak hale gelene kadar gerçeği kabul edip tepki vermekte yavaş davranıyoruz. Sonunda birçok potansiyel riskin olduğunu bile bile o kadar yavaş hareket ediyoruz ki önlem alana kadar birçok insan acı çekerek ölüyor. Sigarayı içmememiz gerektiğini biliyoruz ama hala içiyoruz. Kullanılan tarım ilaçları ya da yaşamımızın her alanında karşımıza çıkan zararlı kimyasallar için sınırlandırmalar getirilse de doğal yaşam alanlarımız gittikçe azalıyor. Günümüzde bazı kanser formları, Parkinson, Alzheimer ve birçok hastalık giderek artış eğilimi gösteriyor. Peki sizce neden? Bilim adamları şuna inanıyor. Önemsemediğimiz, yanlış değerlendirdiğimiz, görünmeyen, ömrü belirsiz, sessiz ve ölümcül potansiyele sahip çok yaygın ve saldırgan bir kirliliğin kaçınılmaz olarak etkisindeyiz. Kaçış yok. Elektromanyetik frekanslar ve elektromanyetik alanlar bizi çepeçevre kuşatan, elektrikle çalışan yüksek gerilimli güç hatları sayesinde oluşurlar. Elektromanyetik alanlar daha çok kablosuz cihazlar, mikrodalgalar, yani evlerimizdeki mikrodalga fırınlarımızla aynı frekans şiddetindeki yayınlar sayesinde oluşurlar. Bu saldırgan mikrodalga radyasyonunu oluşturan tek titreşim kaynağı sadece mikrodalga fırınımız değildir. Televizyon, telefon, bilgisayar, hatta garaj kapılarının otomatikleri, hepsi sinyal taşıyıcı olarak mikrodalga frekanslarını kullanırlar. Çevre uzmanları bu durumu elektromanyetik alan kirliliği olarak adlandırmaktadırlar. Elektromanyetik alan kirliliği o kadar artmıştır ki Amerika Birleşik Devletleri eyaletleri yönetimlerinden bir tanesi şöyle bir uyarı yayınlamak zorunda kalmıştır. Amerikalılar elektromanyetik alanların negatif etkilerinin oluşturduğu tehlikelere karşı hiçbir bilgi ve fikir sahibi olmadan yaşamaktadırlar.
Bugün, geçmişte büyük dedelerimizin etkisi altında kaldığı elektromanyetik radyasyon ve dalgaların yüz milyon kat daha fazlasının etkisi altındayız. Bu kirlenmeye sebep olan kaynaklardan sadece bir tanesi ayrılmaz bir şekilde bizimle bütünleşmiştir. Cep telefonlarımız. bin dokuz yüz doksan üçte hayatını kaybeden bir kadının beyninde bulunan tümörün şekli tıpkı bir telefon antenine benziyordu. Saygın ve meşhur kamu sağlığı bilim adamı epidemiyolojist Doktor George Carlo yaptığı derin bir araştırmada beyin tümörleri, nörolojik hastalıklar ve genetik hasarlarla cep telefonlarının kullanımı arasında çok güçlü bağlar buldu. Doktor George Carlo kitabında toplumun bugüne kadar böyle bir risk altında kalmadığını söylüyor. Bu durumun gelecekte daha ne gibi tehlikeler oluşturabileceğinin öngörülememesi ise kaygı verici. Elektromanyetik alanların negatif etkileri konusunda bilimsel kanıtların sayısı her geçen gün artmaktadır. iki bin altı yılında on beş değişik Avrupa ülkesinde yapılan çalışmalar Doktor Carlo'nun bulgularını doğrulamıştır. Bilim adamlarının vardıkları ortak fikir, tıpkı sigara ve kurşun zehirlenmesinde olduğu gibi ülkelerin birlikte çalışarak elektromanyetik alan kirliliği problemine hızla bir çözüm bulmak zorunda olduklarıdır. Elektromanyetik alan kirlenmesinin zararlı sonuçları kümülatiftir. Yani ortaya çıkması on yıllar alabilecek bir süreçtir. Fakat bir şekilde ortaya çıkacaktır. Bu sonuçları beklediğimiz her yıl otuz bin ila elli bin arasında beyin ve göz kanseri yeni vaka olarak öncekilere eklenmektedir. Elektromanyetik kirlilikten en fazla zarar görecek olanlar, kafatası kemikleri, beyin sıvıları ve vücutları henüz tam olarak gelişmemiş olan çocuklar ve ergenlik çağındaki gençlerdir. Çocuğunuz günlük olarak ne kadar zamanını telefonda geçiriyor? beş, on, yirmi ve daha ileri yaşlardaki çocuklarınızın üzerinde elektromanyetik kirliliğin nasıl bir etkisi var farkında mısınız? Eğer hands-free setlerin elektromanyetik alanların ölümcül olabilecek risklerini azalttığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bunu bir kez daha düşünün. Britanya Tüketiciyi Koruma Federasyonu Araştırma Komisyonu'nun yaptırdığı çalışma tam tersini söylüyor. Rapor, hands-free kulaklıkların kafanızın içinde oluşan elektromanyetik alan ve şiddetin yoğunluğunu üç buçuk kata ulaşan bir oranda artırdığını ortaya koyuyor. Başlık setleri normalden daha konsantre alanlar oluşturuyor ve bu sayede beyninizin iç dokularına kadar elektromanyetik dalgaları taşımayı kolaylaştıran kanal oluşturuyorlar. İsveç Lund Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmada şu gerçek sarsılmaz bir biçimde tekrar kanıtlanmıştır. Beyin hasarları vakaları ve elektromanyetik dalga yayan cep telefonları arasında inkar edilmez bir bağ vardır.
Saygın araştırmacı ve fizikçi Doktor Sheldon Levy bu konuda şunları söylüyor.
Şunu açıkça söylemek zorundayım ki elde ettiğimiz veriler ve sonuçlar inkar edilemez boyutta. Uzun vadede kümülatif risklerin tesiri altındaki çocuklar ve ergenlik çağındaki gençler ciddi olarak çok büyük tehlike içindeler.
Fakat bu konudaki tek suçlu cep telefonları değil. Mikrodalga fırınlar ve elektrikle çalışan benzer cihazlardan yayılan alçak formdaki mikrodalgalar potansiyel tehlikedir. Elektromanyetik dalgaların bütün formlarında olduğu gibi mikrodalgaları duyularınızla fark edemezsiniz. Peki etkilerini önemsemeyip onu yok sayabilir misiniz? İç içe yaşadığımız elektromanyetik kirlilik, cep telefonları, televizyonlar, masaüstü bilgisayarlar, dizüstü bilgisayarlar, telsiz telefonlar, buzdolapları, saç kurutma makineleri, çay kahve makineleri, hatta otomobillerimizle sınırlı değildir. Yaptığımız işle ilgili kullandığımız tüm cihazların toplam kullanım sürelerini düşündüğümüzde ortaya oldukça riskli bir tablo çıkıyor. Çocuklarınız dizüstü bilgisayar veya video oyun konsolu kullanıyor mu? Bu cihazları diz bölgesi ya da ona yakın benzer bir pozisyonda mı kullanıyorlar? Dikkat! Bazı bilim adamları son yirmi yılda yüzde elli oranında artan testis kanserlerinin ana sebebi olarak bu şekilde kullanılan cihazlardan kaynaklanan elektromanyetik dalgaları gösteriyorlar. Yapılan araştırmalarda yüksek dozda elektromanyetik dalga tesiri altında çalışan kişiler ile Alzheimer, Parkinson ve lösemi hastalıkları arasında güçlü bağlantılar bulunmuştur. Elbette ki elektromanyetik dalgaların yarattığı kirliliğin sonuçları sadece hastalıklarla ilgili değildir. Araştırmaların ortaya koyduğu gibi yoğun elektromanyetik dalgalar insan vücudunda bulunan doğal enerji seviyesini düşürür, hücrelerde su kaybına yol açar. Vücutta ve beyinde tüm bunların tetiklediği birçok ciddi gerilimler oluşturur. Bu gerilim ise halsizlik, konsantrasyon eksikliği, kalitesiz gece uykusu ve stres gibi sonuçlara yol açar.
Yaptığım araştırmalarda elektromanyetik dalgaların kronik etkilerinin gerilim sebepli bedensel ve ruhsal hastalıklarda ve problemlerde dramatik artışlara sebep olan rollere sahip olduğunu gözlemledim ve kaçınılmaz bir şekilde ikna oldum.
Madem bu tehlikeler var, niçin bir şeyler yapılmıyor diyebilirsiniz. Yetkililer elektromanyetik alan kirliliğinin etkilerinin zararlı olduğuna dair saptanan bulguların tamamen kanıtlanana kadar hiçbir şey yapamayacaklarını, beklemek zorunda olduklarını belirten konuşmalar yapıyorlar. Şu an için akademik olarak tamamen kanıtlama diye bir söylemde bulunmak imkansız. Ancak bilinen gerçeklere akademik kanıt bekleyerek kendinizin ve sevdiklerinizin sağlığını tehlikeye atabilir misiniz? Böyle bir lüksümüz yok.